Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdim. Bugün sizlerle birlikte sevdiğimiz oyunlardan Big Bass Bonanza'dayız. Şöyle yirmi dört bin liralık bir kasayla geldim. Kendime boşa sizlere iyi seyirler. Umarım güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun. İstediğimizi buradan alıp gideriz arkadaşlar. Etkinliklerden faydalanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videom altındaki yorumlar kısmında link bağlantısına orada oynadığım sitelerde üye olmanız. Üye olduğunuz takdirde free spinlerden, etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Şimdiden bol şanslar, bol kazançlar diyoruz. Oyunumuza geçelim. Haydi aslanım, üç tane balık bulduğumuz an oyundayız abi. Güzel bir şeyler olur inşallah. Hadi oğlum atarsınız. Üçlü üçlü hadi oğlum. Çek üçlü balıkları. Çek şöyle üçlü balıkları. Haydi paşam, haydi paşam, paşam atarsın. Süpersin oğlum lan işte. Tam istediğimiz yerden oyundayız. Gönder gelsin. Gönder gelsin abi. İnşallah güzel bir el olur. Sana güveniyoruz Hasan. Minik. Abi şu balıkları yakala ya. Hasan bak gene resim kıtlığı var. Bak gene resim kıtlığı var paşam. Gene resim atmıyorsun. Yapma bize bunu. Bak. Bak. Son dört spinimiz kaldı. Hasan üç tane resim at. X ikiye geçir bizi. Senden ricam bu. Güzel bir ödeme var ama. Böyle ufak ufak balık istemiyoruz. Büyük balık istiyoruz. Büyük balık dediğimiz anda güzel balıkları gönderdi. Bol balık gönderdi. Kaç lira gönderdi? beş bin beş yüz elli. Tek seferde güzel bir ödeme. Umarım iki x'e geçirirsin. Nedense böyle ödemeler verdiğin zaman bizi iki x'e geçirmedi. E ilk oyundan iki x'teyiz. İlk oyunda iki x ikideyiz. Haydi paşam. Haydi paşam at hadi. Şu iki x'te mi vuralım? X ikide vuralım. Abi. Ulan bir de bir yaptın. Niye boş geçtin? Gözünü seveyim. Hasan. Ya X üçe ben biliyorum. Zor götürürsün bizi ama abi keşke al. Boş yere atmasaydın ya. Abi resim kıtlığı çekiyoruz zaten. Bak. Bak inan var ya biliyordum böyle olacağını ha. Ya gözünü seveyim Hasan. Yani senden istedik ama boş yere değil ya. Abi boş yere değil ya. Harbi harbi boş yere değil istemedik ya. Bak. Abi on spinde bir tane verdi, o da boş yere. X ikiyi değerlendiremedik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İlk gelin böyle güzel de olsa, az da olsa güzel bir şeyler Bırakması güzel oldu. Gönder gelsin abi o zaman. Gönder gelsin. Gönder gelsin abi. Bak. Bak Hasan'ım. Şu güzel üçlülerden salla bize abi. Oyna at. Oyununu güzel bir şeyler ödediğin zaman biz ne yapıyoruz? Yolumuza bakıyoruz Hasancığım. Gel seninle anlaşma yapalım Hasan. Sen üzme bizi abi. Güzel bir ödeme ver gidelim. Fazla durmayacağım yani. Harbiden fazla durmayacağım. Bize harçlığımızı ver. Gidelim. Şöyle bir yirmi spin daha gönder abi. Gönder gelsin abi. Oy arada ne kadar? bin beş yüz güzel. Bu da kasamıza eklendi. Bunun üstüne şöyle üçlü yakaladığımız zaman daha güzel şeyler olacak. İnanıyoruz, güveniyoruz sana Hasan. Şöyle otuz bin gönder abi, bakalım ne olacak. Hadi be paşam, hadi be paşam ya. Çift çift atma ya, gözünü seveyim, o işte bu. İşte bu. Neyse ki burada yakaladık. Hadi paşam. Haydi paşam. Abi yapma böyle şeyler ya. Abi bir de bir atmak güzel, çok güzel de. Bir de boş geçmezsen ay işte, abi ne gözünü seveyim, ikide iki. ikide iki boş Hasan ya. Oğlum bu resimlere çok kalacağız paşam ya. Oo, yüz elli bin liralık balık. Abi büyük balık niye kaçırdın? Bir tane yüz elli bin liralık balık yakalarsan rotent almana. Fazla atmana gerek yok. Aslanım üçüncüyü attım, beş yüz yirmi beş liraya mı atam? Abi gül gibi iki tane kaçırdık ya. Gül gibi iki tane kaçırdık. Üçüncüyü de ha, üçüncü de biraz boş. Beşinci de boş. Bu ne lan, yedi yüz on iki lira lan abi. Ne lan bu abi ya? Gözünü seveyim Hasan ya. yedi yüz on iki T L ile X ikideyiz. Güzel. Bir kabile değil lan, düşünebiliyor musun? Şuraya alsan fena değil mi desek ne? Neyse güzel, hadi diyelim, güzel diyelim. Hadi güzel diyelim, ne diyelim, başka ne diyeceğim ki abi. Bari şimdi yapamadığını ilk el yapamadığını iki x'te bari resim at da bol bol balık görek ya Hasan. Abi gözünü seveyim ya. iki bin lira ne ya Hasan ya. Bak gene X ikide bir tane resim verdin. Gene X iki tane bir tane resim verdin. Gözünü seveyim. Şunu at. At abi. Cık, Allah Allah. Abi bu ne lan?
X ikiye geldiğimiz zaman ilk elde de öyle de. Bir tane Hasan atıyor ya. Abi bir tane Hasan'ı ben ne yapayım ya? Gözünü seveyim ben ne yapayım neyi neyi. Bir tane Hasan'ı ben ne yapayım ya? Gözünü seveyim bir tane Hasan'ı ben ne yapayım ben ne yapayım? Düşünebiliyor musun abi? İkidir oyuna giriyoruz. Güzel oyuna giriyoruz ama boş. Boş abi boş. Boş atıyor. Hadi oğlum. Hadi babam. Hadi paşam. yüz liralık petten gireceğiz. Üçüncü elle gireceğiz. Bitireceğiz bunu. Çıkacağız abi. Ben buna güveniyorum Hasan. Her zaman sana güveniyoruz. İnanıyoruz. Bugün de böyle olsun dediğimiz anda. İşte bu. İşte bu. Hasan. Gözünü seveyim. Bak üçüncü eldeyiz. iki lira yetmiş beşten oyuna giriyoruz. Bak bu sefer yüz bin yüz liralık petten oyundayız. Öde gidek. Öde gidek. Abi öde gidek. Ben başka bir şey istemiyorum senden. Harbi harbi senden bir şey istemiyorum Hasan. Sadece harçlığımızı ver. Ver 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 abi ver. dört bin iki yüz liradan buradan vurduk abi. Helal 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 helal. Haydi oğlum. Haydi Hasan'ım. Bu sefer X ikiyi gene istiyoruz. Oy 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 balıklara baksana. Hasan gözünü seveyim bak. Bu senaryoyu bir yerden hatırlıyorum. İki tane verip de bu kadar ödemeye bu kadar verip üçüncüyü lan dördüncüyü vermemen bak bir yerden bitti abi bitti. Ben başıma geleceğini biliyorum. yedi bin dört yüz lira verip de geriye yapma Hasan ya. Lan gözünü seveyim bana bu hareketleri yapma yapma. Allah için bana bu hareketleri yapma ya. Lan yakalamışız. Lan vursana anasını satayım vursana. İki tane resim öyle ne güzel ödedik. Ödedik lan dedik. Aha gelecek dedik. Ama Hasan sağ olsun. Gene yaptı yapacağını. Gene yaptı yapacağını. Gene X ikiye geçirmedi. Tamam yedi bin liraya güzel ödedi ama abi devamı gelse biraz daha güzel olacak. Gerçekten yani bu kadar gidip gidip nereye gideceğiz ya, ben onu çözemiyorum. Bu şekil nereye kadar gideceksin Hasan? Ya öde ya öde. Ya ödeyeceksin ya ödeyeceksin paşam. yüz yirmiye çektik abi. yüz yirmiye çektik hadi. Var mı artıran? Gönder bir yirmili abi. Gönder abi. Gönder. Abi yüz yirmi liralık betten bak girdim. Buradan vurak. Tertemiz vurak çıkak. Buradan vurak çıkak abi. Haydi Hasan.
Haydi Hasan. Haydi Hasan. Lan çift çift vermeye başladın. Hadi paşam. Hadi paşam. Oğlum bitirme şunu ya. Geldiğimiz kasaya geri gelme abi ya. Bana bununla gelme paşam. Bana bununla gelme. At. Son kez oyna at yüz yirmi liralık betten son kez oyna at, buradan gideceğim vallahi. Buradan çekip gideceğim dediğim işte yirmi üç K'da Kenan T. Şimdi bekliyorum abi. Şimdi dördüncü mü beşinci kez oyundayız abi. Abi bu sefer sağlam vurma zamanı. Bu sefer sağlam vurak çıkak. Hasan. Nerede? Nerede o resimlerin? Nerede o resimlerin? Hasan nerede o resimlerin? Gözünü seveyim at şunları ya. At da bitir şunları ya. Bak işte. Bak abi görüyorsun değil mi? Bak atmıyor. Atmıyor abi, atmıyor. Allah için üç yüz lira ya. üç yüz lira ne ya? Al kendine evine götür Hasan. Bir tane Hasan'a iki bin sekiz yüz seksen lira verip ancak bu kadar yapabilirsin değil mi? Ancak bu kadar yapabilirsin. Başka hiçbir işe yaramıyor Hasan Allah için. Bak abi ya yüz yirmi lira betten bu kadar olur mu lan? Atsana lan şunu. At şunu Hasan. Hasan ya Hasan Allah rızası için bana boş attırma şunları ya. Bana boş attırma ya. Allah için bana boş şekilde attırma ya. Attırma abi ya. Ya abi ben lan neyse bir şey demeyeceğim ya. Vallahi bir şey demeyeceğim. Bir şey dedikçe var ya ben daha çok sinirleniyorum. Daha çok agresif oluyorum. Abi ben on spin daha göndereceğim abi. Gelirse gelir, gelmezse kasamı alıp geri gideceğim. Boş ver abi. Ben bu kadar uğraşmayla yok abi yok. Gelmiyorsa gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Abi bu kadar mücadele ettik. Bugün de böyle olsun abi. beş kere mi altı kere oyuna girdik. Bir yükseldik, bir düştük, bir yükseldik, bir düştük. Kasamızı alıp gidiyoruz arkadaşlar. Benim oyunum burada biter. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.